BİTLO kripto para platformu sunar.
Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlarım sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Herkese iyi akşamlar. 24 Aralık saatlerimiz 13. Bu hafta sakin bir hafta Noel tatilinden dolayı. Yurt dışı piyasalarda sadece Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararını takip edeceğiz. Hangi gelişmeler yaşanabilir ve nasıl hazırlık yapmalıyız? Borsa İstanbul Yüz Endeksi 9645 puan seviyesinde şu an itibariyle. Dünkü mesajlarımda borsadan korkmayın, tekrar 10.000 puan seviyesinin üzerine kadar bir yükseliş olacak ve 10.200 puan direncini takip edeceğiz. Borsa benim nazarımda alım fırsatı vermeye devam ediyor. Tabii borsadaki yatırımcı arkadaşlarımızın çoğu da gelen mesajlara baktığım zaman genel itibariyle yanlış hisse senetlerini seçtikleri için 1. Bütün parasını o hisse senetlerine yatırdıkları için 2. Bekliyorlar ve üzülüyorlar. Dolayısıyla eğer varlıklarını çeşitlendiren bir yatırımcı olsaydı ve uzun vadeli bir veya orta vadeli bir plan yapsaydı bu kadar üzülmeyeceklerdi. Tabii içeride borsa yatırımcısını üzenler de bir hayli fazla. Onları zaten bay bay diyeceğimizi diğer videomda açıklamıştım. Ancak bu süreç itibariyle ben 9645 puan seviyesinde endeks şu anda. Yine pozitif beklentim devam ediyor ve <clears throat> 10.200 puan seviyesiyle alakalı öngörümün devam ettiğini özellikle belirtmek isterim. 10.200 puan seviyesi gelince tekrar bir yoruma ihtiyaç var. Yukarıda çünkü ikinci direnç seviyesi olacak. 10.400 puan seviyesi. İlk önce 10.200 direncini görelim. Burada kalıcı olabilecek mi? Tekrar 10.400 puan seviyesinin üzerinde test edebilecek mi? Tekrar yorumlayacağız. Ama şu Merkez Bankası'nın faiz kararını görelim. Açıklamalarını, metnini bir görelim. Ondan sonra karar vereceğiz. Ama şu anda borsa tarafında negatif olmadığımı söyleyebilirim. Dolar kuru yine yukarı yönlü hareketlerine devam ediyor. 35 lira 23 kuruş seviyesinde. Yine döviz kurlarında genel itibariyle yukarı yönlü hareketler beklediğimiz için yine pozitif beklentimiz devam ediyor. Bizim nazarımızda düşük bir kur yok. Serbest piyasalarda daha ucuz bir kur var. Dolar kuru var karşımızda ama makas aralığı açık. 35.15 35.21 lira aralığında serbest piyasalarda dolar kuru. Onun bilgisi önemli. Çünkü serbest piyasalarda fiziki altın alacaklar. Daha ucuza dolar bulabiliyorlar. Euro dolar paritesi tekrar 1.04 seviyesinin altına sarktı. 1.0393 seviyesinde şu anda. Euro dolar paritesindeki yol haritamız yine pozitif yönde devam ediyor. Yani eline yeni dolar geçmiş olanlar Euro almayı planlayanlar, euro ile ticaret yapanlar, benim nazarımda euro yine ucuz, yukarı yönlü hareketler beklemeye devam ediyorum ve yine 1.0650 direnci ile alakalı öngörüm devam etmekte. Bu öngörümün halen devam ettiğini söyleyebilirim. Avro TL kuru 36 lira 82 kuruş seviyesinde. Her ne kadar euro dolar paritesi 1.04 seviyesinin altına sarksa da dolardan destek alan Avro TL kuru yine yükseliş trendinde. Dün 36.62 seviyesindeydi. Yine dolardan almış olduğu destekle yukarı yönlü hareketlerini sürdürmekte. Ons altın 2616 dolar seviyesinde. Dün 2630 dolar seviyesinin üzerine kadar yükselmişti. Buradan tekrar geri çekildi. Yatay, sakin bir seyir var. Dar bant aralığında sıkıştı. 2580-2680 dolar aralığında oyalanmaya devam ediyor. Bu haftanın özelinde 2608-2658 dolar seviyesine takip etmeyi sürdüreceğim. Gram altın serbest piyasalarda fiziki altın tarafında şu an itibariyle 3010 lira seviyesinde, yine 3000 lira seviyesinin üzerinde tutunma çabasını sürdürmekte. Gram altın tarafında arkadaşlar son 2 haftadır sık sık ifade ediyorum. Yine bu videomda da özellikle üzerine basa basa vurgulamak isterim. Malum ithalat yasağından dolayı, kota dolayısıyla içeride fiziki altın tarafında 3000 dolar, 4000 dolar civarında bir işçilikler vardı. Bakın burası önemli. Bu işçilikler yıl sonu olduğundan dolayı, Aralık ayının son haftaları olduğundan dolayı şimdi Türkiye'de bütün atölyeler, mağazalar, parakende mağazalar vesaire hesap kapatacaklar. Bakiye kapatacaklar. Dolayısıyla 3000 dolar, 4000 dolar işçilikler de 1000 dolara kadar geriledi. Yani şu anda gram altın 3010 lira, ancak o işçilik farkları devam etseydi 3110 lira, tam 100 lira gram altın pahalı olacaktı. İşte bunu neden ben özellikle üzerine basa basa söylüyorum? O işçilik farkları ithalat yasağından dolayı 3-4 bin dolarlık işçilikler 1000 dolara kadar gerileyince haliyle gram altın tarafında da bunun etkisini gözlemliyoruz. Ama Ocak ayı itibariyle, özellikle 20 Ocak itibariyle bu işçilik farkları tekrar geri gelecek. Dolayısıyla benim elimde TL'm var, altın almalı mıyım? Bu sorunun cevabı bende evet. Elimde dolarım var, bununla ons altın tarafında giriş yapmalı mıyım? Bu sorunun cevabı da bende evet. Neden? Bugün örnek veriyorum 87 bin dolar, 88 bin dolar civarında olacak 1 kilogram külçe altın şu anda 85.060 dolar seviyesinde. Dolayısıyla bu işçiliklerden faydalanmak lazım. Ancak ithalat yasağı tamamen kalkarsa, kota uygulaması tamamen ortadan kalkarsa bu sefer çok çok iyi olur. Kimin için iyi olur? Altın yatırımcıları için iyi olur. Çünkü dünyada en pahalı altını biz aldığımız için bu işçilik farklarının kalkması iyi olacaktır. Ama şu anda bu kota uygulaması devam ettiği için, ithalat yasağı devam ettiği için bu işçilik farkları 20 Ocak tarihi itibariyle tekrar geri gelecektir. Tekrar pahalı altın almaya devam edebiliriz. O yüzden ben altın tarafında sorunum ve sorunun cevabı benim için, benim nazarımda nettir. Kişisel görüşüm bu yöndedir. Elimde TL'm var mı? Altın almalı mıyım? Evet. Elimde dolarım var mı? Altın almalı mıyım? Bu sorunun cevabı bende evet. Ona göre kararınızı verin. Ama özellikle ons altın tarafındaki, dolar TL kuru tarafındaki, finansal piyasalardaki açıklamaları bir kenara koyduğunuz zaman Zaten içeride bizim 3-4 bin dolarlık bir işçilik farkımız vardı. 1000 dolara kadar geriledi. Bunu bir fırsat olarak görmenizi ben öneririm ve bu fırsatlar da her zaman gelmeyebilir. İthalat yasağı tamamen kalkarsa o iş ayrı. Onu ayrı konuşuruz. Ama şu anda bu ithalat yasağı devam ediyor. Katı uygulaması devam ediyor. Yıl sonu olduğundan dolayı atölyeler, kuyumcular, perakende mağazalar hesap kapatıyorlar. Bu işçilikler geri gelmişken bunu fırsata çevirmek gerekiyor. Gümüşün ons fiyatı 29.58 dolar seviyesinde. Yine elinde dolar bulunduran veya elinde TL bulunduran, gümüş almak isteyen yatırımcılar için de iyi fırsatlar vermeye devam ediyor. Burada tekrar 29.80 güçlü bir destek seviyesiydi. Şimdi 29.30 dolar güçlü bir destek seviyesi konumunda. Altın gümüş rasyosunda malum geçen hafta 90 seviyesinin üzerine kadar bir yükseliş görmüştük. Biz yol arkadaşlarımızla 88.26 seviyesinden rasyo tarafında bir işlem yapmıştık ve dolayısıyla şu anda 88.47 seviyesinde olan bir rasyo var karşımızda. 90 seviyesinin üzerindeki ataklar kalıcı olamadı. Biz tekrar önümüzdeki yıl yani 2025 yılında 72 seviyesinin altın gümüş rasyosunda beklemeye devam ediyoruz. Bu ne demek oluyordu? 1 kilogram altın veriyorsunuz, 88 kilo gümüş alıyorsunuz. Ama biz 2025 yılında o 1 kilogram altınımızı yerine koymak için 72 kilo gümüş vermiş olacağız ve aradaki fark da kar olarak hanemize yazılacak. Rasyo işlemini daha önceki videolarımda sık sık ifade etmiştim. Brent petrolün varil fiyatı 72.80 dolar seviyesinde. Burada yine baskılanma süreci devam ediyor ama düşüşlerin ben kalıcı olmasını şahsen beklemiyorum. Tekrar 74 dolar direncine takip etmeyi sürdüreceğim. Gelelim Bitcoin tarafına. 94.053 dolar seviyesinde %1.11'lik bir artış var. İşte 92-102 bin dolar aralığında sert bir şekilde dalgalanan bir Bitcoin var karşımızda. Ben yine dün sosyal medya hesabımdan da ifade etmiştim. Buradaki yorumlarımda da sık sık ifade ediyorum. Evet, Bitcoin tarafını ben de seviyorum. Bakın altcoin'lerden bahsetmiyorum. Bitcoin tarafını. Ben de Bitcoin tarafını pozitif görüyorum ve 2025 yılında pozitif seyir devam edecektir benim nazarımda. Ancak ben yine son bir aydır 100 bin dolar seviyesinin üzerinde Bitcoin'e giriş için uygun bir fiyatlama olmadığını sık sık ifade ediyorum. Ve benim nazarımda iki hamlede ben giriş yapacağım. 1. 85 bin dolar seviyesi %50, 2. 75 bin dolar seviyesi %50. Olur ya da olmaz. Benim canım sağ olsun. Dolar karşısındaki bütün enstrümanlar şu anda ucuz. Yine zamanı geldiği zaman ucuz ne varsa onu almak gibi bir fırsatım olduğundan dolayı, sepet kültürümü devam ettirdiğimden dolayı, yani bütün paramı tek bir enstrümana bağlamadığım için, çeşitli enstrümanlarda param olduğu için ben bu seviyeleri kendime yakıştırdığım için, teknik olarak ben alırken kazanmayı sevdiğim için beklemeye devam ediyorum ve zamanla ilgili bir sorunum yok. Ben 85 bin devamı 75 bin dolar seviyesini ne zaman bekliyorum mesela? Şubat ortası veya Şubat sonu gibi olabilir.
2025 yılının Şubat ayında ortalarında veya Şubat sonu gibi benim beklemiş olduğum bu 85 bin dolar, devamında 75 bin dolar seviyesi %50 yüzde alım yapmak suretiyle, yani Trump 20 Ocak'ta görevine oturacak, koltuğuna oturacak. Görevini teslim aldıktan sonra beklediğim bir süreçten bahsediyorum. Bizim zamanla alakalı herhangi bir problemimiz yok. Sepetimizde <clears throat> TL de var, dolar da var. O beklediğimiz düşüşler gerçekleşirse sepetimizdeki doları ve TL'yi Bitcoin yapmak suretiyle pozisyon alırız. Bu sefer yine 2025 yılının ortalarında 120 bin dolar seviyesini kendimize hedef olarak belirleriz ve yolumuza devam ederiz. O yüzden tekrar 100 bin dolar seviyesinin üzerinde ataklar gerçekleşince ben birçok kez burada sık sık uyarılarda bulunmuştum. Her enstrümanı alıp aylarca beklemek gereksiz. Yani orada mesela Trump seçimlerden önce 75 bin dolar seviyelerinden aldın, 100 bin dolar seviyesinin üzerinde sattın, burada bir para kazandın, eyvallah burası. Ama sen diğerleri gibi zamanda almamışsan, tutup 100 bin dolar seviyesinden veya 100 bin dolar seviyesinin üzerinden Bitcoin almışsan o çok kazandırmaz. Neye göre kazandırmaz? Mesela Euro'ya göre kazandırmaz, altına göre kazandırmaz, gümüşe göre kazandırmaz. Çünkü orada bir bekleme maliyetin var. Ama buradaki niyeti tek bir enstrümana geçmekse burada büyük bir gaflet ve hata var. Ama şu anda elinde dolarım var veya TL'm var. Az önce de ifade ettiğim gibi. Euro çok ucuz. Euro'dan mesela bir miktar alabilirim. Altın çok ucuz. Altından bir miktar alabilirim. Gümüş ucuz, bir miktar alabilirim. Peki ne olacak? Malda bekliyorum ve açıkta değilim. Tekrar o Şubat 15 itibariyle Şubat'ın sonuna kadar beklediğim o 85 bin dolar seviyesi, 75 bin dolar seviyesi gerileyince sepetimdeki dövizle, altınla, gümüşle, Euro'yla, çeşitli enstrümanlarla Bitcoin tarafına giriş yapabilirim. Aslında her şey çok basit. Olayları yatırımcılar, yani kişi kendini zorluyor ve şartları zorlatıyor. Halbuki varlıklarını çeşitlendiren, malda bekleyen, açıkta beklemeyen her şeyden kazanıyor. Düşerken de yükselirken de kazanıyor. Dolayısıyla Bitcoin tarafına giriş yapacak arkadaşlarımıza ben Şubat 15 itibariyle Şubat sonuna kadar 85 bin, 75 bin bu bant aralıklarını bekliyorum. Herhangi bir acelemiz de yok. Uçan kaçan bir şey yok. Piyasada fırsatlar hiçbir zaman bitmez ve dolayısıyla da piyasayı bu şekilde okumak lazım. Finansal özgürlüğü olan yatırımcılar genelde varlık satın alır. Varlık satın alır. Yani elindeki enstrümanların getirisine bel bağlamayan arkadaşlar yine burada finansal piyasalardan zevk almaya devam ediyorlar. Benim elimde altınım var, gümüşüm var, dövizim var, ev alacağım, ev almalı mıyım? Bu sorunun cevabını ben bir yıl boyunca 2024 yılında evet olarak her platformda sık sık dillendirdim. Bu sizin kişisel tercihinizdir ve pasif geliriniz yoksa, kira geliriniz yoksa bence pasif gelir benim nazarımda önemli. Özellikle 2024 yılının Aralık ayında, yani bu ay boyunca gözlemlediğim kadarıyla konut alan ve otomotiv araç alanların sayılarında ciddi bir artış var. TÜİK tarafından gelecek verilerde bu araştırmamı, bu gözlemimi aslında doğrulayacak bir noktada. Genelde döviz ve altın bozduranlar veya bankadaki varlıklarını bozdurup tekrar araç alanların sayılarında Aralık ayında ciddi bir artış olduğunu gözlemliyorum.
Araç sayılarındaki satışların rakamları gelince ben size anımsatacağım gözlemlerim ve araştırmalarım doğru mu diye. Ama Aralık ayında araç alanların ve konut alanının sayılarında ciddi bir artış olduğunu gözlemledik kıymetli arkadaşlar. İşte Perşembe günü saat 14'te Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Piyasaların genel kanısı ve beklentisi 150 baz puan faiz indirimi yapacağı yönünde. Eğer bir sürpriz yapmazsa Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yılın son faiz kararında para politikası kurulu 150 baz puanlık faiz indirimi yapabilir. Ama soru şu, bu faiz indirimleri yapıldıktan sonra döviz kurlarında agresif bir atak göreceğiz mi? Hayır. Peki konut piyasasına yansıyacak mı? Hayır. Mevduatlara yansıyacak mı? Evet, yansıyacak. Peki kolaylıkla ev alabileceğiz mi? Krediler düşecek mi falan kısmını, o sorunun cevabı bende maalesef hayır. Çünkü sıkılaştırma politikası hala devam ediyor. Enflasyonla mücadele noktasında merkez bankaları rakamsal anlamda faizi her ne kadar düşürse de veya düşürülmesi beklense de o vatandaşın cebine yansıyacak, ticarete yansıyacak bir gelişme olacağını şahsen düşünmüyorum. Malum yine bu hafta hem cep telefonu hem de araç satışlarının taksitlendirme sınırı geldi. Hazine Maliye Bakanlığı bunu açıkladı. BDDK bunu açıkladı. Artık cep telefonu ve araç satışlarındaki sınırlamayla birlikte ki ben yaklaşık 4 yıldır yeni dünya sistemini size anlatıyorum. Neler olabilir, neler olacak. Genelde kiralama modeliyle alakalı sık sık uyarılarım oldu. Hatta 2024 yılında sık sık eğer bir sektör düşünen arkadaşlar varsa genelde kiralama modelini düşünsün. Dünyada gözümüzün gördüğü her şey kiralanacak. Alım gücü artık azalacak ve dolayısıyla da bir malın sahibi olacak. Malın sahibi de sistem olacak ve her şey kiralanacak. Satın almak gibi bir durum yok. Yani yeni dünya sisteminde insanların bir şey satın alması, varlık sahibi olması her geçen gün gittikçe azalmaya devam ediyor kıymetli arkadaşlar. Ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şahsınıza, evlatlarınıza, ailenize selam ediyorum. İyi akşamlar tekrar. Hoşçakalın.
BİTLO kripto para platformu sundu.